Kuzey Kıbrıs'ta yatırım yapanın getirisi ne olacak? Biraz bundan da bahsedelim Mustafa Bey. Neden Kuzey Kıbrıs'a yatırım yapmalıyız?
Şu anda ne yazık ki aslında Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs dünyanın birçok ülkesinde bahsedildiğinde insanların çok bir fikri yok aslında. Yani ben dünyanın farklı farklı ülkelerine, seminerlere, expolara katılıyorum. Üründen çok adanın kuzeyini tanıtmak zorunda kalıyorum. Tabii burada belli başlı politik durumlar olabilir.
Ön yargılar mı var diyelim?
Ön yargılar var.
Hı hı.
Google'la yazıldığında negatif makaleler, ne kadar doğru oldukları malum ama insanlar bunları okudukça korkuyorlar tabii.
Evet, illaki.
Ama adaya geldiklerinde, yani bize birebir ziyarete geldiklerinde tamamen farklı bir
Hı hı.
Coğrafyayla karşılaşıyorlar.
karşılaşıyorlar. Evet, doğrudur.
Zaten projeleri de siz gösterdikçe, avantajlarını da gördükçe bu yargıyı
Aynen öyle. Hı hı. Hı hı.
Şeyi bilmiyorlar halen.
kırmış oluyorsunuz. Tamam.
Yani çok büyük bir kitle o şekilde. Adanın doğal güzelliklerini, aslında adanın bir Akdeniz adası olduğunu ve Akdeniz adası olmasına rağmen fiyatların bu kadar ulaşılabilir olduğunu bilmiyorlar.
Hı hı. Makul olması, evet. Hı hı.
Çünkü yani baktığınızda bir İspanya'da böyle bir yer almaya kalksanız adadaki rakamların üç katı.
Doğru söylüyorsun.
İspanya'ya kadar gitmeye gerek yok.
Evet. Gerek yok.
Adanın güneyine
Güneyi
Hı hı.
bakın. Güney Kıbrıs komşularımız. Deniz aynı, kumsal aynı. onuncu katta bir penthouse'a bakarsınız dört milyon pound'dan bahsediyorlar.
Evet.
ciddi rakamlar var.
Ciddi ciddi rakamlar, evet.